Arkadaşlar, bugün size irmik tatlısı tarifi vereceğim. Yapıyorum ben bunu yıllardır. Biz çok beğeniyoruz. Bakalım inşallah siz de yapar denersiniz. Malzemelerimizde iki tane yumurta. Yumurtalarımı kırdım. Bir su bardağı yoğurt. Bir su bardağından biraz eksik işte. Birer parmak eksik sıvı yağ. Bir çay bardağı irmik. Bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya. Bir de böyle fındık, badem, ceviz karışımım var benim. Ben ondan koyacağım içine. İsterseniz siz sadece birini de koyabilirsiniz. Ceviz, fındık bir tanesini tercih edebilirsiniz. Hamurumu yoğurayım. Evet, malzemelerimi karıştırdım böyle. Katı bir hamur yoğuracağım. Burada da şerbetimizi ben hazırladım. Siz de önceden hazırlayın. dört su bardağı şeker, beş buçuk su bardağı su. Şerbetinizi kaynatın, soğusun. Şimdi hamurumu yoğurdum. Böyle sert bir hamur oldu. Kıvamı böyle. Tepsimi yağladım. Altını yağladım iyicene. Hamurumu tepsime aldım. Bu hamuru şimdi böyle tepsinin her tarafına eşit gelecek bir şekilde her tarafına yayacağız. Her taraf aynı kalınlıkta olmasına dikkat edin. Evet, tatlımızı ben tepsiye yaydım. Her taraf aynı şekilde. Şimdi baklava dilimi şeklinde keseceğiz. Evet, baklava dilimi şeklinde kestim ben tatlımı. Pişireceğiz. Tatlımı fırına verdim. Kızarana kadar pişireceğiz. Tatlımız hafif pişmeye, yanlardan kızarmaya başlayınca üstüne şöyle yarım çay bardağı sıvı yağ gezdiriyoruz. Bu yüzünün pişmesini sağlıyor. Daha güzel kızarıyor. Sonra tekrar fırına vereceğiz. Evet, tatlımı fırından çıkarttım. Gördüğünüz gibi çok güzel kızardı. Biraz ilk sıcağı çıktıktan sonra soğuk şerbeti, ben şimdi yeni çıkarttım fırından, onun için hemen şerbetini dök, dökmeyeceğim. İlk sıcağı gitsin, ondan sonra hemen şerbetini verin, yoksa içine çekmez. Herkese afiyet olsun.